Ne yaptın oda meselesini?
Oda meselesi tamamdır Maho. Tam onların bulunduğu katta bir oda tutmuşum. Yalnız kayıt yapan kız dedi ki ne? İlla neden bu oda istiyorsunuz dedi.
Sen ne dedin?
Vallahi hatırası var demiş.
Aferin. Bir de odada balayını geçirdik deseydin de tam olaydı. Geri zekalı. Sen ne manyak adamsın lan?
Maho Kur'an aklıma başka bir şey gelmemiş.
Siz de ikiniz dikkat çekmeyin, ileri doğru gidin.
Zaman açıyoruz. Süratimizi kontrol altına alıyoruz. Anlaştık mı? Çak bakalım. Hadi bakalım.
Alo Maho.
Hallettin mi Rıza?
Tamamdır oğlum. Kontrol et bakalım sesim geliyor mu?
Lan oğlum biraz ses çıkarsana, hiçbir şey duymuyorum.
Şimdi duyuyor musun? 1 2 3 deneme ses kontrol.
Heh tamam. Aferin. Hadi kimseye görünmeden çık odadan hemen.
Tamamdır. Ne oldu lan Maho?
Lan oğlum çocuk düştü, ayağına bir şey oldu galiba ya.
Eyvah! Vallahi yandık ha.
Yürü.